Güzel bir çocuktu. Hayırlı bir evlattı. Hayırseverdi. Bize değil yani bütün arkadaşlarına, eşine, dostuna, konu komşuya, herkese yani hayır yapma peşine gezen bir çocuktu. Yaşantısı bizler için yani üzüntülü bir yaşantımız olmadı. Kendisine yana bir şeyimiz olmadı, sıkıntımız olmadı. Yani yaşarken de bizi sevindirdi, rahmetli olduğunda bizi sevindirdi. Ya doğrusu arkadaşlarına vermiş olduğu vasiyetinde yani kendisinin hayır, hayırsever bir kişiliğe sahip olduğunu zaten gördük. Hep, bize, hep beraber gördük. İşte bu asker okula gitme fikri daha önce kendisi arkadaşlarla beraber konuştu kendi aralarında. Asker olmak istediğini söyledi. Ben de kendisine ben mesleğimi yapacağım. Yani asker olmak zor dedim oğlum. Şimdi sınırlarda veya yurdun değişik ilçelerinde, köylerine görev yapacaksın. Onları yapacağım dedim. Gel en azından merkezde kal. E, polis ol dedik. Yok dedi baba ben asker olacağım dedi. İşte iki bin on sekiz yılında sınavına girdi. Kara meslek yüksek okulu'nu kazandı. Balıkesir'de gördü eğitimini iki yıl. Devamında işte İstanbul, Isparta gibi illerde komando eğitimi aldı kendisi. Baba yapmışken en iyisini yapayım dedi. İşte sonra te-, Kura'da kendisinin tayin yeri Kırklareli vizeye çıktı. Birliği Hakkari Çukurca'ya görev olduğu için oraya gitti kendisi. Askerlik zor bir meslek, kutsal bir meslek. Orada da örgüt elemanları, bu P K K taraftarları çoktu o bölgede. Devletimize Pençe-Kilit Operasyonu altında bir operasyon yapıyordu o bölgede. Kendisi severek ve isteyerek gitti. Gelmesini istedik, tavsiye ettik. Yani hatta zorladık da oğlum gel. Eğer sıkıldıysan gel diye. Yok baba dedi, ben dedi. Mesleğimi de seviyorum dedi, ülkemi de seviyorum dedi. Biz buradaki bu P K K unsurlarını bitirmeden gelmeyeceğiz dedi. Elhamdülillah devletimiz büyük. Yani oğlum bugün şehit oldu, orası görev bitmedi. Tabi burada görev devam ediyor. Yani devletimize karar almış. P K K'yı ve ona benzer bütün ülkeye zarar vermek isteyen bütün unsurları yok edecekler, edeceklerdir. Yani oğlum da bu yolda vatanı için, bayrağı için, devlet için canını verdi, şehit oldu. Mertebesi çok güzel. Evet üzüldük. Canımızdır. Ama elhamdülillah devletimiz baki kalacağından dolayı sevincimiz de var. Şehadet mertebesine yükseldi. O yüzden gururluyuz da kendisinden de gurur duyuyoruz. Bu lösemi ile ilgili yapmış olduğu paylaşım gerçekten bize de gururlandırdı. Ülkede bir yankı uyandırdı. Yani yediden yetmişe herkes bu konuyla ilgili yardım yapmak istediğini belirtti.
Bu işle ilgilenen kuruluşlar oldu. O kurumdan da bizi aradılar. Kendileri sağ olsunlar. E, çocuğun vasiyetiyle ilgili memnun kaldıklarını söylediler. Kız çocuğuyla ilgili yapmış olduğu beyanat da işte orada resimden görünüyor. Kendisinin bir kız kardeşi var. altı yaşında. Çocuğun ilk günden beri Yusuf beraberdi yani. Çocuk doğduğu gün kucağına doğdu bunların. E, bebekliğini tamamen yaşadılar beraber. Yani sürünmesini, ilk yürüyüşünü, ilk konuşmasını. Yani bu Yusuf bunlara şahit oldu. Çocuklar beraber büyüdüğü için onlara karşı bir sevgisi gerçekten vardı kız çocuğuna karşı. Çocuk yanlarında büyüdüğü için Yusuf'un onlara karşı olan bu muhabbeti, sevgisi demek ki kurban oldum Mevla. Şehit olacakmış Mevla. O kalbine indirmiş. Bunu da diline döktü, dile döktü. O gün de o videosunda zaten hepimiz gördük. Keyifli bir şekilde zaten diyor işte ben şehit olsam bir lösemli bir hasta çocuğa bakılması vasiyetidir arkadaşlarına. Elhamdülillah vasiyeti yerine getirildi. Yani ülke olarak yerine getirildi. yediden yetmiş herkes sahip çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın devlet büyüklerimiz, Sayın Valilerimiz, Elazığ Valisi, Bingöl Valisi. Yani bütün mülki erkan çocuğun vasiyetine sahip çıkacağını belirttiler. Nitekim de oldu. Evet, annemizin, Yusuf'umuzun vasiyeti gibi. İşte kızım, yani ben kızımın yaşlarında bir kız çocuğu. Allah onlara şifa versin, bütün hastalara şifa versin. Sayın Elazığ Valimiz bu konuyla ilgili vasiyetini yerine getirdiğini açıkladı. Elazığ Valisi olarak, Elazığ Valisi olarak devlet adına çocuğun vasiyetini kendilerinin yaptığını e, gördük yani. Kendileri de sağ olsunlar konuda ilgilendiler. Allah onlardan razı olsun.
Abi benim vasiyetim, bak hayatta en çok istediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. <laughs> Aynen. Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün bayram.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yusuf şehidimizin ve tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, olduğunuz yerde kalın. Silah arkadaşları vazifelerini yapacak. Biz onları takip edip arkasından tekbirlerle beraber gideceğiz.
Tut dur. Sağa, sola, dön. Dön. İleri bak. Şehit al.
Ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Değerli kardeşlerim, tekbir.
Bir dakika, bir dakika. Aileye öncelik verelim.